Arkadaşlar merhabalar, ben Veysel Hoca. Fizik öğretmeniyim. Size söz verdiğim gibi Bilgi Sarmalı TYT Fizik Soru Bankası'nı çözmeye başlıyoruz bugün itibariyle. Benimle ilerlemek isteyen arkadaşlar için ne yapacağımı, bu sene ne yapacağımı söyleyeyim peşinen. TYT Fizik Soru Bankası Bilgi Sarmalı bitireceğim. AYT Fizik Soru Bankası Bilgi Sarmalı bitireceğim. Konu özetle çözeceğim. Sene sonuna doğru da bir TYT bir AYT denemesi çözmeyi düşünüyorum. Konu özetli şeklinde yine. Hocam konu anlatımı yapacak mısınız diyenlere şimdiden söylüyorum, yapmayacağım. Ona vaktim yok çünkü. Zaten benim çözdüğüm kitaplar konu özetli olduğu için biraz temel olan arkadaşlar için konu özeti yaparak çözdüğümden dolayı sıfır olanlar tabii ki çalışsınlar. Veyahut da başka kanallardan dinlesinler. Fakat konuyu bilen, üzerine bir şey katmak isteyen arkadaşlar konu özetli soru bankası çözüyorum. TYT, AYT, X'te bilgi sarmalı olacak. Sene sonuna doğru sınava 2 ay kala falan da deneme çözeceğim konu özetli şeklinde. Yayını henüz belirlemedim, belirleriz. Peki uyarıyorum. Kitabı gösterdim. TYT Fizik Soru Bankası Fizik Plus değil arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Bu kitap Fizik Plus değil. Fizik Plus çıktı bu sene. Onu çözmüyorum. Her tarafta yok daha zaten. Yayın evlerine henüz gelmemiş daha çoğuna da. 2019 baskı elimdeki kitap. 2020 baskısıyla karşılaştırdım. Aynı içeriğinde değişme yok. 2019 baskıda olur. 2020 baskıda olur. Eski kitap olanlar yeni kitap almalarına gerek yok arkadaşlar. TYT Fizik Soru Bankası Fizik Plus değil yalnız. Bu bir. İkincisi, formatımız nasıl olacak? Bizim formatımız nedir? Bilenler bilirler fakat bilmeyenler için özet yapalım. İlgili soru geldiğinde mesela optik demiş. Hemen çıkaracağız özetimizi orada. Temel büyüklük demiş mesela. Kim temel büyüklüktür, nedir? Kimin sembolü nedir falan burada göstereceğiz. Konu özeti dediğimiz olay budur arkadaşlar. Hemen başlayalım birinci sorumuzla. Hem birinci videomuz ne yapacağımız hakkında bilgi versin biraz bize isterseniz. Fiziğin doğası. Fiziğin doğası önce fizik bilimine giriş veya fiziğin doğası eski tabirle. Ben öyle aklımda kalmış, öyle dilim alışmış. Fizik bilimine giriş nedir? Fizik bilimi neyle ilgilenir? Hemen bakalım isterseniz. Özetimiz budur. Fizik, uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen deney ve gözleme dayalı bir bilim dalıdır. Fizik maddi evren dışında hiçbir şeyle ilgilenmez. Fizik, metafizik ve astroloji gibi kavramlarla ilgilenmez. Astronomiyle ilgilenir fakat astroloji fal bilimi arkadaşlar, yani onunla ilgilenmiyor. Fizikle işimiz yok. Fizikte kesin doğrular yoktur. Yoksa bilim olmaz bunun adı yani. Hiçbir bilimde kesin doğru yok ki zaten. Fizik her soruya cevap veremez. Böyle bir iddiamız yok. Biz her soruya cevap veririz. Hayır canım. Biz mantıklı açıklama yapmaya çalışıyoruz. Uzay, zaman, madde ve enerji en güzel tanımlayan ifade bu olsa gerek fiziği herhalde. Madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen deney ve gözleme dayalı bir bilim dalıdır fizik.
Peki fiziğin alt dalları diyeceğiz arkadaşlar. Bakın şu tablo önemli bizim için. Fiziğin alt dalları neymiş? Kaç tane var? 8 tane var. Nedir onlar? Mekanik, elektromanyetizma, termodinamik, optik, katı hal fiziği, atom fiziği, nükleer fizik, yüksek enerji ve plazma fiziği. Kimisi bunu kamyonet diye kodluyor. Kimisi bilmem ne diye kodluyor. Oktaymen diye kodlayan var. Yani değişik değişik kodlayanlar var. Böyle bir kodlama ihtiyaç var mı onu da bilmiyorum. Şöyle göstereyim isterseniz şöyle bir de. Mekanik, elektromanyetizma, termodinamik, optik, katı hal fiziği, atom fiziği, nükleer fizik, yüksek enerji ve plazma fiziği. Ama nükleer fizik ile atom fiziği çok karışıyor. İkisi karışmasın arkadaşlar. İkisi aynı şey değil. Birisi atomun geneliyle, birisi atomun çekirdeğiyle ilgileniyor. Diğer ismi zaten bunun çekirdek fiziğidir yalnız. Çekirdek, nükleer reaksiyonlar, bozunmalar vesaire dediğimiz zaman hemen nükleer fizik akla gelecek ona göre. Radyoaktif bozunmalar dediğimiz zaman nükleer fizik aklınıza gelecek, karışmasın. Kamyonet diye kodluyorlar. Kamyonet, Oktaymen diye kodlayan var. Böyle bir kodlamaya ben çok sıcak bakmıyorum açıkçası. Budur yani. 8 tane fiziğin alt dalı var. İlgili yerler geldiğinde kim nereye uğraşırmış bakacağım şimdi. Birinci soruyla başlıyorum bu girişten sonra. Yukarıda verilenlerden hangileri fiziğin alt dallarından optikle ilgilidir demiş. Optik gelsin bakayım şimdi. Neymiş optik, neyle ilgileniyormuş bakalım mı şimdi? Şöyle yapalım. Odaklayalım kameramızı. Işık deyince hemen ışık deyince yapıştıracaksın optik ya. Bu kadar yani. Işıkla ilgili tüm olaylar optiğe girer arkadaşlar. Işık, ışık olayları ve ışın madde ile etkileşimini inceler optik. Gölge oluşumu, aydınlanma, yansıma, kırılma, renk ve görme olayları. Aynalar, mercekler ve prizmalar gibi ışıkla ilgili konular optiğin konuları arasında. Işıkla ilgili dediği zaman hemen optiktir. Peki neymiş günlük hayattaki uygulamaları? Teleskop, dürbün, fotoğraf makinesi, gözlük, büyüteç, mikroskop ve ışığın tam yansıma özelliğine dayalı geliştirilen fiber optik kablolar optiğin uygulama alanlarından bazılarıdır. Meslekler, optisyenlik ve göz doktorluğu. Optikle alakalı budur yani. Bu notları ileride inşallah taratıp PDF olarak konunun altına atmayı düşünüyorum. Şimdilik yapamadım henüz. Ama ileride böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Lazım olursa haberiniz olsun. Peki optik neyle ilgilenirmiş? Işığın madde ile etkileşimi. Evet geçti mi cümle biraz önce? Geçti. Gökkuşağı oluşumu geçti mi? Evet geçti. Nasıl oluyor hocam gökkuşağı? Gökkuşağı yağmurdan sonra oluşuyor. Güneşin yağmura girmesi, bir kere kırılması, iki kere tam yansıması sonucu değişik renklere ayrılıyor ya. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye. Yansıma ve kırılma var. Optik var mı? Burada var. Kutup ışıklarının oluşumu, aurora. Arkadaşlar plazma fiziğidir bu, plazma. Maddenin plazma haline örnek gösteriyoruz ya, optikle alakası yok bunun yani. Kutup ışıkları deyince her ışık gördüğün zaman optik yapıştırmayacaksın tabi. Dolayısıyla cevabımız nedir efendim? 1 ve 2'dir doğru cevabımız.
İkinci soru. Enerjinin madde içindeki hareketi. Hangisi termodinamikle ilgilidir? Yukarıda verilenlerden hangileri fiziğin alt dallarından termodinamikle ilgilidir demiş. Gelsin bakalım termodinamik. Neymiş bakalım termodinamik? Isı sıcaklık gördüğünce yapıştıracaksın hemen. Isı sıcaklık, hal değişimi, enerjinin maddeler içinde aktarılması ve genleşme gibi konuları inceler ve küresel ısınma konusuyla da ilgilenir. Rüzgar ve yağış şekilleri gibi doğa olayları, ısıtma soğutma sistemleri en güzel açıklayan bu olsa gerek. Isıtma soğutma sistemleri gördüğün yerden mi yapıştıracaksın? Termodinamik. Yalıtım malzemeleri, besinlerden enerji elde edilmesi, süper iletkenler gibi çalışma alanları vardır. İklimlendirme uzmanı, klimacılar falan yani bu mesleğe girer galiba herhalde değil mi? Yalıtımcılar, efendime söyleyeyim klimacılar, soğutucular, buzdolabı, derin dondurucu, difriz gibi yani aletleri üretenler herhalde bu meslek grubuna girer diyebiliriz herhalde. Evet, gelsin sorumuz. Enerjinin madde içindeki hareketi. Evet. Enerjinin madde içindeki aktarılması dedik ya. Enerjinin maddeler içinde aktarılması, arasında aktarılması veya. Evet doğru, termodinamik konusudur. İçten yanmalı motorların çalışması. Arkadaşlar içten yanmalı motor dediğimiz şey benzin veya mazotu yakıp ısı enerjisini harekete dönüştüren motorlardır. Evet, termodinamiğe girer mi? Evet girer. Klima sistemleri ısıtma soğutma dedik ya. Hepsi girer. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıymış diyebiliriz herhalde. Üçüncü sorumuz. Atom fiziği gelecek. Okuyalım, ondan sonra konuşalım isterseniz. Atom fiziği gelecek ya. Birinci test gayet güzel olmuş. Tüm fiziğin alt dalları hakkında birer tane soru sormuş yani. Yani hoş. Atom fiziği neymiş efendim bakalım. Atom yapısını, atomik boyutta gerçekleşen olayları, atomların ve moleküllerin birbiriyle olan etkileşimlerini ve atomun enerji seviyelerini inceler. Nanoteknoloji, atom fiziğinin uygulama alanıdır. Kuantum bilgisayarlar, yapay zeka ve 3D yazıcılar nanoteknolojinin popüler konuları arasındadır. Bu atom fiziğine meslek olarak da atom mühendisliği gösterilebilir. Peki bakalım hemen. Peki atomların ışıma tayfları dedik ya, enerji seviyesi dedim ya biraz önce arkadaşlar. Enerji seviyeleri, ışıma tayfları demek bu demek işte. Çekirdek tepkimeleri nükleer fiziğe girer kardeş. Atom fiziğine girmez. Onu geçeceğim bir kere. Elektronların çekirdek çevresinde yaptığı hareketler atom fiziğine girer mi? Evet girer. Yörüngeler, elektronların çekirdek çevresinde yörüngeleri, enerji seviyeleri vesaire atom fiziğine girer diyebiliriz. Doğru cevabımız 1 ve 3'tür dolayısıyla. Peki. Dördüncü soru. Kim gelecek şimdi? Manyetizma gelecek değil mi? Öğrenelim manyetizmayı. Sonra konuşalım. Elektromanyetizma aslında yani. Evet, elektrik ve manyetizma diye ayırmıyoruz. Elektromanyetizma tamamı var içinde. Peki neymiş bakalım? Maddenin elektriksel ve manyetik özelliklerini inceler. Elektrik yükleriyle bunların oluşturduğu elektriksel ve manyetik olaylar, mıknatısların oluşturduğu manyetik alanlar ve etkileşimlerini inceler, araştırır. Tüm elektrikli cihazlar, elektrik motorları, elektrikli otomobiller, kapı zili, telgraf cihazı, MR cihazı ve elektrik santralleri elektromanyetizmanın uygulama alanlarıdır. Elektrik, elektronik mühendisliği, biyomedikal mühendisliği, tıpta kullanılan aletlerin üreten veyahut da kurulumunu gerçekleştiren vatandaşlar da bu gruba girer diyebiliriz arkadaşlar. Meslek grupları olarak. Pekala, hemen sorumuza gelelim şimdi. 4. Yukarıdaki olaylardan hangisi fiziğin alt bilim dallarında manyetizma ile ilgili açıklanır demiş. Elektrik yok bunun içinde, sadece manyetizma olacak. Yüklü parçacıkların manyetik alandaki hareketi. Evet. Manyetik alan dedim, orada manyetizma var işte. Akım geçen telin yanındaki pusulanın sapması. Pusula varsa mıknatıs vardır orada. Kesin manyetizma vardır orada. Demirin mıknatıs tarafından çekilmesi. Mıknatıs var, manyetizma yani. Hiç yapıştırı geç. Çok da bilgi gerektiren bir şey değil galiba. Peki 5. sorumuz. Ne gelecek? Elektrik gelecek. Elektromanyetizma verdiğimizden bir daha bunun özetini yapmıyorum. Elektroskopun yapraklarının hareketi. Elektroskop elektrostatiktir. Evet, durgun elektrik. Mıknatısların birbirine uyguladıkları kuvvet manyetik kuvvettir. Elektriksel kuvvet değildir arkadaşlar. Bu geçtik onu. Peki elektromanyetizmaya örnek midir deseydi evet derdim ha. Elektromanyetizmaya girer mi? Girer. Ama tek başına elektriğe girer mi? Hayır, girmez. Manyetizmaya girer deriz. İletken içindeki yükün hareketi. İletken içindeki yükün hareketi. Evet doğru. Akım yani bildiğin elektrik akımı. Yüklerin hareketi demek ne demek arkadaşlar? Akım demek yani. Neye girer bu? Elektrikle açıklanır. Cevabımız 1 ve 3'tür dolayısıyla. Sevmiyorum bu konuyu anlatmayı, açıkça söyleyeyim. Sözel konu olduğu için hiç sevmiyorum. Bana fizikmiş gibi gelmiyor yani. Bir an önce kurtulmak istiyorum bundan. Peki ne geldi geçen sene? Ha hocam gelmez mi? Gelir. Birer tane soru gelir. Geçen sene hem MSÜ'de hem de TYT'de ne geldi arkadaşlar sizce? Ne gelmiş olabilir? Mezunlar iyi bilirler. Birimler soruldu, birimler. SI birim sisteminde hangisinin birimi nedir? İşte Kelvin falan filan diye soruldu. Yeri geldiğinde bakacağız. Şu tablo soruldu yani. Boş yapmıyoruz aslında. Bunları da bilmemiz lazım da yani. Ama ne sorulabilir? İşte birimler sorulur ya. Kısa muzu iyi bileceksin yani. Bu kadar basit. Ayıp olmasın diye bunları da çözüyoruz yani. Peki mekanik gelecek değil mi? Mekanik. Neymiş mekanik? Hemen gelsin bakayım özetimiz. Mekanik. Kuvvet, hareket ve enerji ilişkisini inceler. Mekaniğin kuvvet etkisinde dengede olan cisimler üzerine çalışan bölümüne statik. Denge statik. Hareketli cisimler üzerine çalışan bölümüne dinamik. Kuvvet ve hareket. Sadece cisimlerin hareketleri ile ilgilenen bölümüne de kinematik denir. Kuvvetle ilgilenmiyoruz. Sadece hareketle ilgileniyoruz. Hız zaman grafikleri vesaire neye girer? Kinematik grubuna girer. Peki mekaniğin dalları, ilgilendiği bölümler, ilgilendiği alanlar nedir? Gezegen hareketleri, yanardağ patlamaları, rüzgar oluşumu, köprü ve binaların yapımı, Formula 1 yarış arabalarının aerodinamik yapısı, basit makineler, motor gücünün hesabı, robotların kinematik özellikleri. Peki bu meslek grubuna örnek kim verilebilir? İnşaat ve makine mühendisliği örnek verilebilir arkadaşlar. Peki nereden çıkarttım notları? Okul kitabına bağlı kalmaya çalıştım. 9. sınıf MEB kitabı var önümde. Özetlerde burada bağlı kalmaya çalıştım. Siz de bu kitapları takip ederseniz çok iyi olur. 9. sınıf fizik kitabı arkadaşlar. MEB kitabı.
Yani elinizin altında muhakkak olsun yalnız. Bizim kriterimiz okul kitabıdır. Bazen kaynaklarda çok absürt sorular geliyor. Okul kitabına bakıyorum. Var mı böyle bir şey? Yok. Bana ne kardeşim deyip geçiyorum. Çizip geçiyorum üzerine. Siz de böyle yapabilirsiniz yani. Yani okul kitabında yoksa kardeş ben sorumlu değilim onunla. Bilmek zorunda değilim demek ki. Ha, o zaman boş yapmaya gerek yok yani. Peki. Anlaşıldı galiba değil mi? Sorumuza gelelim mi şimdi? Uçakların uçabilmesi Formula 1 yarışlarının kanatlarının aerodinamik yapısıyla uçakların hemen hemen benzer ilkedir arkadaşlar. Mekaniktir yani. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi, gezegen hareketleri dedik ya, doğru. Basit makineler dedik ya, doğru. Hepsi mekaniğe girer mi? Bal gibi de girer. Doğru cevabımız E şıkkıymış. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. 7. soru ne gelecekmiş? Nükleer fizik gelecekmiş değil mi? Nükleer fizik sorulacak ya, hemen notumu çıkarayım. Hazır olsun hemen. Sonra nereden geldi demeyelim. Nükleer fizik diğer adıyla neymiş efendim? Çekirdek fiziğiymiş. Atom çekirdeğinin yapısını, bak atom çekirdeğinin yapısını ha, atomu değil ha ona göre. Atom çekirdeğinin yapısını, çekirdek etkileşmeleri ve çekirdek tepkimelerini inceleyen fizik dalıdır. Nükleer fizik radyasyonu, canlıların radyasyondan korunma yollarını araştırır. Gerekli tedbirlerin alınmasını sağlar. Peki nükleer tıp dediğimiz, nükleer tıpta hastalık teşhisi için kullanılan röntgen, X ışınları kullanılıyor. Bilgisayarlı tomografi, BT dediğimiz, PET dediğimiz pozitron emisyon tomografisi dediğimiz, CT dediğimizde bilgisayar tomografisi dediğimiz gibi vücut içi görüntüleme sistemleri, fisyon ve füzyon reaksiyonları gibi çalışma alanları vardır. Peki meslek grubuna örnek ise nükleer enerji mühendisliğine örnek verebiliriz. Şimdi gelelim tekrar. Hangileri fiziğin alt bilim dalı olan nükleer fizikle açıklanır demiş. Güneşte füzyon sonucunda enerji açığa çıkması. Evet dedik ya, füzyon füzyon. Ne demek füzyon? İki hidrojen atomunun birleşmesi sonucu helyum oluşması sonucu yıldızlardaki enerjinin kaynağı budur arkadaşlar bakın. Peki çekirdek fiziğine girer mi? Evet girer. Çekirdek reaksiyonları dedik ya, birleşme parçalanma, fisyon parçalanma demek. Füzyon birleşme demek. Hepsi çekirdek reaksiyondur. Hepsi nükleer fiziğin ilgi alanıdır. Evet doğru. Atomun çekirdeğinde meydana gelen fisyon sonucunda, fisyon dedik ya kardeş var. Füzyon da var, fisyon da var. Kovalent bağ oluşturması bu atom fiziğinin ilgi alanı arkadaşlar. Nükleer fiziğin değildir maalesef. Cırt cırt eledik onu. Bu atom fiziğinin. Bunlar çekirdek fiziğinin yani nükleer fiziğin ilgi alanıdır. Yani cevabımız 1 1 2'dir diyebiliriz. 8'de bir şey gelmeyecek. Özet yapmama gerek yok galiba. Bakalım şimdi. Yukarıda verilen tanımlarda bulunmayan fiziğin alt bilim dalı hangisidir? Bulunmayan. He.
Elektrik yükünü, bak cümlenin başına okudum ya, sonunu okumaya gerek yok da ben ayıp olmasın diye okuyorum yine. Elektrik, elektromanyetizmadır herhalde değil mi? Elektrik yükünü, yüklü parçacıkların hareketiyle meydana gelen olayları, bu parçacıklar arasındaki kuvvetleri inceleyen fiziğin alt bilim dalı elektrik veya elektromanyetizma. Var mı kardeş? Var. Cırt, geçtik onu. Işığın yapısı deyince hemen ne demem lazım? Hemen yapıştırmam lazım. Ne var burada kardeş? Optik. Işın yapısı, yayılma, yer kırılma, yansıma falan hiç okumama gerek yok. Cümlenin sonuna getirmeme gerek yok. Optik. Yapıştır. Peki var mı optik? Var. Katı cisimlerin yapısını fiziksel olarak nitelendirebilecek elektrik, manyetik, optik esneklik özelliklerini inceleyen fiziğin alt birim dalı. Gelme diyor bizde. Nerede o? Katı hal fiziği neymiş efendim katı hal fiziği? Heh. Bir o kaldı zaten. Onu da halledelim isterseniz burada. Hazır. Katı hal fiziği neymiş? Maddenin kristal yapısını, atomların dizilişini ve her maddenin içinde nasıl yerleştiğini açıklar. Katı maddelerin elektriksel, manyetik, optik ve termal özelliklerini inceler. Nanoteknoloji, süper iletkenlik, kalem ucu, granit tencereler, akıllı kumaşlar, leke tutmayan duvar boyaları, hafızalı metaller, şarjlı piller, güneş pilleri gibi pek çok uygulama alanından çalışmalar yapar. Mikroelektronik mühendisi. Arkadaşlar elektronik deyince hemen katı hal fiziği yapıştırabilirsiniz yani. Anlaşıldı mı? Elektronik, elektronik. Elektrik değil ha. Elektronik önce genelde katı hal fiziğidir o. Unutmayasınız ona göre. Peki katı cisimlerin yapısını inceler dediğim hemen katı hal fiziği yapıştır. Var. Bir atomun çekirdeğinin çekirdek yapısını inceliyorsa bunun adı ne? Nükleer fizik kardeş. Peki kim yok burada? Atom fiziği yok bu çalışmaların içinde. Umarım anlaşılmıştır. Bak çekirdek deyince nükleer fiziktir, atom değil ha. İkisi karışıyor genelde. Türetilmiş falan filan. Temel büyüklükler nedir arkadaşlar? Temel büyüklükler. Kısa muz diye tabir ediyoruz. Ben şöyle göstereyim özetimde. Bak kısa muz. Baş harflerini şöyle kısa muz. Peki neymiş onlar? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Sembolleri bunlar. Birimleri bunlar. Kütlenin kilogram, ışık şiddetinin kandela, sıcaklığın Kelvin, akım şiddeti amper, madde miktarı mol, uzunluk metre, zaman saniye. Ölçüm araçları nedir? Kütle eşlik kol teraziyle ölçülür. Işık şiddeti fotometre ile ölçülür. Sıcaklık termometre ile, akım şiddeti ampermetre ile. Madde miktarı ölçülmez, hesaplanır. Direkt ölçen cihaz yok bunu. Ona göre önemli burası. Uzunluk şerit metre demiş okul kitabı. Okul kitabı şerit metre demiş. Cetvel, mezura, kumpas da var bunlar ölçen. Ama okul kitabı direkt şerit metre almış arkadaşlar. Yani bunu bilsek yeterlidir herhalde. Zamanlı kronometre ile ölçülür, bilmemiz lazım. Temel büyüklük kaç tane var efendim? 7 tane var. Bunun haricindeki herkes türetilmiş oluyor yani. Türetilmiş oluyor. Peki neymiş temel büyüklük? Temel büyüklük neymiş? Temel büyüklük.
Heh. Neymiş temel büyüklük deyince ne anlamalıymışız? Bir başka tablo. Kendisinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek olmadan ifade edilebilen büyüklüklerdir. Kısa muz. İşte budur tablomuz. Her sene bundan soru gelir. Şunu çok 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 iyi bileceğiz. Hem MSÜ'de hem de TYT'de bundan sonra geldi. Bu tablonun sorumluyuz. Yani fizik bilimine giriş deyince şu tabloyu iyi bileceğiz arkadaşlar. %90 bundan gelir soru, ben size söyleyeyim yani. %90 bundan gelir. Peki. 7 tane temel büyüklük var. Kısa muz. Haricindeki herkes türetilmiş büyüklüktür biliyoruz. Peki türetilmiş büyüklüktür demiş. Kütle temel, sıcaklık temel, madde miktarı temel, akım şiddeti temel, direnç. Direnç yok ki kısa muzun içinde. Türetilmiş o zaman diyeceksin, geçeceksin yani. Hangi skaler büyüklük değildir demiş. Ha, skaler büyüklük ne demek? Yön belirtmeye gerek yoksa, sadece birim ve sayı yeterli ise buna skaler diyoruz. Ama yön de belirtmek gerekiyorsa buna vektörel diyoruz. Skaler değildir. Enerji skaler, enerji skaler, hacim skaler, direnç skaler, sıcaklık skaler, ağırlık vektörel. Nasıl yani hocam? G ağırlık eşittir M çarpı G, kütle çarpı yerçekimi ivmesidir arkadaşlar bakın. Kütle skalerdir. Yerçekimi ivmesi vektörel olduğundan ağırlık da vektörel bir büyüklüktür. Ha, ona göre. G dediğimiz şey ne? Ağırlık. M dediğimiz şey ne? Kütle. Ha, vektörel bir ifadeyi skalere çarparsan vektörel bir ifade bulursun. Ağırlık vektöreldir. Skaler değildir. Vektöreldir yani. Ağırlık da ondan skaler değildir. Peki kim türetilmiştir? Kısa muzun haricindeki herkes türetilmiştir. Sıcaklık temel, ivme türetilmiş, kuvvet türetilmiş, akım şiddeti temel, uzunluk temel, enerji türetilmiş, hız türetilmiş, hacim türetilmiş, kütle temel. Kaç tanesi türetilmiş büyüklüktür demiş. 1, 2, 3, 4, 5. Üzerine çizdiklerim temel değil, yani türetilmiş. Kaç tanesi? 5 tanesi türetilmiştir. Umarım anlatabiliyorumdur arkadaşlar. 12. soru. Hangisi türetilmiş büyüklük değildir? Newton kuvvet türetilmiş büyüklük. Enerji türetilmiş büyüklük. Kilogram kütle türetilmiş büyüklük değildir. Çıktı cevabımız, daha bakmaya gerek yok. Metre bölü saniye ne hocam? Hız. Hız türetilmiştir. Ohm direnç türetilmiştir. Türetilmiş, türetilmiş. Türetilmemiş kim var burada? Temel kim var burada? Bir tanecik var işte. Temel, kütle. C şık. Pekala. 13. soru. Hangisi temel büyüklüğün birimi değildir demiş. Metre uzunluk birimi temel. Kilogram kütle birimi temel. Newton kuvvet birimi temel değil, türetilmiş. Anda cevabımız çıktı. Kelvin sıcaklık temel. Amper akım şiddeti temel. Dolayısıyla çıktı hemen cevabımız kuvvet türetilmiş büyüklüktür. Temel büyüklüğün birimi değildir yani dolayısıyla tersten. Son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi başka büyüklükler yardımıyla ifade edilen, ha türetilmiş demek istiyor yani. Başka büyüklükler demek ne demek kardeş? Türetilmiş demek değil mi? Türetilmiş demek.
Pekala. Kim? Uzunluk temel, kütle temel, sıcaklık temel, akım şiddeti temel, hız türetilmiş. 7 tane temel var. Bunların haricindeki herkes bak kısa muzaya kodlamış vatandaş buraya. Anında kodlamış. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman temeldir. Haricindeki herkes türetilmiştir. Tamamı skalerdir ha arkadaşlar. Tamamı skalerdir bunların ona göre. Temel büyüklüklerin tamamı skalerdir. Hiç yönlü ifade yok bunların içinde. Peki devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.